Eğer dünyayı çocuklar yönetseydi dünya nasıl bir yer olurdu? Her şey farklı olurdu. Öncelikle oyun saatleri zorunlu hale gelirdi. Herkes işten sonra parka koşar, kaykay yapar ve futbol oynardı. Okulda sıkıcı dersler yerine eğlenceli aktiviteler olurdu. Öğretmenler çocukların hayal gücünü geliştiren oyunlar oynatırdı. Dünya üzerindeki tüm kurallar yeniden yazılırdı. Şeker ve dondurma temel gıda maddeleri olurdu. Herkesin en sevdiği yiyecekler sağlıklı beslenme yerine geçerdi. Çocuklar adaletin sağlanmasında bile eğlenceli yöntemler bulurdu. Suçlular oyun oynayarak cezalarını çekerdi. Dünyanın dört bir yanındaki çocuklar barış için bir araya gelirdi. Savaşlar yerine büyük oyun turnuvaları düzenlenirdi. Herkes birlikte eğlenmenin yollarını arardı. Eğitim sistemi tamamen değişirdi. Okulda en çok sevilen dersler sanat ve spor olurdu. Çocuklar hayallerini gerçekleştirmek için özgürce yaratırdı. Sonuç olarak dünyayı çocuklar yönetseydi hayat daha renkli ve eğlenceli olurdu. Hayal gücünün sınırları kalkar, herkes mutlu bir dünya için çalışırdı.